Observer Pattern. Yazılımın her alanında olduğu gibi oyun geliştirmede de scriptlerimiz arasında sık sık iletişim kurmamız gerekir. Bu iletişim genellikle kodlarımızı temiz tutmak için açtığımız scriptlerimiz arasında bilgi paylaşmak için kullandığımız bir iletişimdir. Peki bu scriptler arasında bilgi paylaşımı yaparken scriptlerimizi birbirimize bağladığımızı biliyor muydunuz? Yani iki script arasında iletişim kurmaya çalışırken aslında iki script'i birbirine bağımlı hale getiriyoruz. Hatta bu duruma yazılım dünyasında tightly coupled scripts ismi verilmiş. Ne demeye çalıştığımı size bir örnekle anlatayım. Elimizde bir karakterimiz olsun ve bu karakterimizin coin toplaması olayını ele alalım. Karakterimiz coin toplarken sol üstte bir UI element tutalım ve coin'i aldığımızda bu UI'yi güncelleyelim. Aynı şekilde coin'i topladığımızda bir ses oynamasını istediğimizi varsayalım. Bu coin toplama işlemini Player Interactions adında bir script'in içindeki basit bir onTriggerEnter ile yönettiğimizi düşünelim. Ve UI'miz için Coin UI adında, oynayacak sesimiz için de Audio Manager adında birer script'imiz olsun. Trigger sırasında bu iki işlemi aynı anda gerçekleştirmek için iki script'in de referansını tutmamız ve içlerindeki fonksiyonları çağırmamız gerekiyor, değil mi? Bahsetmeye çalıştığım tightly coupled durumu tam olarak bu işte. Şu anda Coin UI ve Audio Manager scriptlerimiz Player Interaction scriptimize bağımlı hale geldi. Yani Player Interaction scriptinde yaptığımız bir değişiklikle bu script'e bağlı olan diğer scriptleri de farkında olmadan etkileyebilir ve oyunumuzu bozabiliriz. Peki bu durumdan nasıl kurtulabiliriz? Aklınıza Singleton gelmiş olabilir. Singleton nedir bilmiyorsanız şu videomu izleyebilirsiniz. Link açıklamada. Singleton yaparak referans durumundan kurtulmuş olabiliriz ama yine de scriptlerimiz arasındaki bağı koparmış olmuyoruz. Yani bu yöntem de işe yaramaz. Peki ne yapabiliriz bu tightly coupled sorununu çözmek için? Çözüm Observer Pattern. Observer Pattern bu scriptlerimiz arasındaki sıkı bağları çözerek scriptlerimizin tightly coupled durumunu loosely coupled durumuna çevirmiş oluyor. Yani o sıkı bağlardan bizi kurtarıyor. Peki tam olarak nedir bu Observer Pattern'ın olayı? Yani nasıl çözüyor bu sıkı bağları? Bu pattern iki temel component'a bağlanıyor. Bunlardan birine subject, diğerine ise observer diyoruz. Subject bir haber yayıyor ve onu gözlemleyen observer'lar bu habere kendilerine göre birer tepki veriyorlar. Subject'in ise verilen tepkilerden haberi olmuyor. Bu sisteme de yazılım dünyasında one to many, yani birden çoğa ilişkisi deniyor. Yani örneğimizden gidecek olursak player objemiz subject durumunda oluyor. Coin UI ve Audio Manager observer'larımız oluyor. Player'ımız bir coin topladığı zaman "Ben bir coin topladım" şeklinde bir haber yayıyor. Bu subject'i gözleyen gözlemcilerimiz olan observer'larımız ise kendilerine göre tepki veriyorlar. Yani Coin UI kendi UI text'ini güncelliyor, Audio Manager ise bir ses oynatıyor. Ve subject'imiz olan player'ın ise neler yaşandığından haberi yok. Temel olarak böyle çalışan Observer Pattern'in mantığı size biraz tanıdık gelmiş olabilir. Evet, baya baya eventlerin nasıl işlediğini anlatıyorum sizlere. Çünkü Observer Pattern eventlerde yatan mantığın temeli olarak geçiyor aslında. Ve C# gibi bir dilde bu pattern'i eventlerle uyguladığımız için sıfırdan kendi observer kodlarımızı yazmamız çok gereksiz bir hal alıyor. Çünkü C# hali hazırda bu sistemi eventlerle sağlıyor bize. Ben temel mantığı anlamamız için nasıl yazdığımızı göstereceğim. Fakat göstereceğim tarzda bir observer mantığı uygulamamıza gerek yok. Eventlere uygulamamız bizim için yeterli olacaktır. O zaman gelin önce observer pattern'in kod mantığını anlayalım. Sonrasında ise eventlerle bu konuyu tamamen bitirelim. Eventler ve delegate'ler ile ilgili ayrıntılı videolarım var. Bu videoları da mutlaka izlemenizi öneriyorum. Linkleri yine açıklamada. Gelelim observer pattern'in kod mantığına. Öncelikle IObserver adında bir interface oluşturalım ve içine onNotify adında bir fonksiyon koyalım. Daha sonra subject adında bir abstract class oluşturalım. Subject'in içine bir IObserver listesi tutalım ve addObserver, removeObserver ve Notify Observers adında 3 fonksiyon oluşturalım. Add Observer'da listeye gözlemci eklemeyi, Remove Observer'da listeden gözlemci çıkarmayı ve Notify Observers'ta bu gözlemcileri for each döngüsüyle gezmeyi sağlayalım. Daha sonra Coin Object adında bir script oluşturalım ve IObserver'dan miras alalım ve Subject Abstract class'ını referans olarak verelim. Daha sonra onEnable metodunda kendimizi, yani Coin Object'i gözlemci olarak atayalım ve onDisable'da çıkaralım. OnNotify'de ise örneği çok uzatmamak adına bir debug atıp geçelim. Son olarak da Player Interaction scriptimizi Subject'ten miras alalım ve coin topladığımızda Notify Observers fonksiyonunu çağıralım. Yani bu sayede coin topladığımızda biraz önce listemize eklediğimiz Coin Object scriptine bir haber gidecek ve onNotify fonksiyonunun içindeki işlemi gerçekleştirecek. Bunu hem Coin UI hem de Audio Manager için yapabiliriz. Yani temel olarak Observer Pattern'ın mantığı böyle çalışıyor. Fakat biraz önce de söylediğim gibi bu tarz bir kodlama C# için çok gereksiz. Çünkü aynı işlemi çok daha az satırlı eventlerle yapabiliyoruz. Umarım Observer'ın arkasında yatan temel kafanızda oturmuştur. E o zaman gelelim eventlerle bu işlemi nasıl yapacağımıza. Player Interaction scriptimizde statik bir action oluşturalım ve ismine onCoinCollected diyelim. Daha sonra bu eventi coin topladığımızda ateşleyelim. Sonrasında Coin UI scriptimize gelelim ve onEnable fonksiyonunda bu eventimizi gözlemlemeye başlayalım. Biraz önceki tabirimizde kendimizi listeye ekleyelim. Aynı şekilde onDestroy fonksiyonunda bu eventten unsubscribe olmayı da unutmayalım. Daha sonra abone olduğumuz fonksiyonumuz olan Player Interactions onCoinCollected fonksiyonumuzun içini dolduralım. Aynı işlemi Audio Manager scriptimiz için de yapalım ve gerekli fonksiyonumuzun içini dolduralım. Ve yapmamız gereken işlem bu kadar. Bu sayede hem scriptlerimiz arasındaki tightly coupled sistemi loosely coupled bir hale çevirmiş olduk hem de kodlarımız arasındaki iletişimi çok sağlıklı bir iletişime dönüştürdük. Observer pattern'i de eventler üzerinden uygulamış olduk. Bu örneğimizde bile etkisi büyük olan bu pattern'i kullandığınız takdirde projeleriniz büyüdükçe anlayamadığınız bug'lardan kurtulmuş ve en önemlisi kodlarınızı temiz yazarak kodlarınızın iletişimini güçlü tutmuş olacaksınız. Şimdi isterseniz gelin Observer pattern'i eventlerle kullandığımız, kötü kodla yazılmış olan kodumuzu düzelttiğimiz örneğimizi canlı bir şekilde uygulayalım ve Observer pattern'i iyice pekiştirelim. Benim elimde bir karakterim var gördüğünüz gibi ve ben bu zıplayan coin'i almak istiyorum. Coin'i aldığım zaman bir ses çıkıyor ve sol üstte gördüğünüz gibi benim UI'm güncelleniyor. Coin'im 0 iken 1 oluyor. Bunun arkasında yatan kodu bir incelemeye çalışalım öncelikle. Koduma baktığım zaman şu anda Coin UI ve Audio Manager adında iki farklı script'im var ve ben Player Interactions'tan bunları referans olarak almışım ve içlerindeki fonksiyonları çağırmışım. Şimdi buradaki kötü taraf, Coin UI'm ve Audio Manager'ım Player Interactions sınıfıma bağımlı haldeler. Yani tightly coupled bir haldeler. Ben bunu istemiyorum çünkü bunlar gerçekten oyunumun ilerleyen evrelerinde birbirlerine çok bağlı oldukları için bana problemler çıkarmaya başlayacaklar. Anlamadığım bug'lar ve anlamadığım error'lar çıkarmaya başlayacaklar. Ben bunu böyle yapmak istemiyorum veya Singleton'la da yapmak istemiyorum çünkü o da benim bağlarımı çözmüş olmuyor. Ben bunu eventlerle yapmak istiyorum. Observer pattern'i kullanarak eventlerle bu durumu çözmek istiyorum. Hemen gelin yapmaya başlayalım. Öncelikle referanslarımı ve fonksiyonlarımı siliyorum ve tertemiz bir sayfayla başlayalım. Burada bir tane action oluşturmak istiyorum ve bunu public static bir action olarak oluşturmak istiyorum. Ve bunun adına onCoinCollected diyeceğim. Daha sonra action'ım da kızacak bana. Bunu gelip using system'a çağırıp düzelteceğim ve tek yapmam gereken şey burada Coin Collect eventini ateşlemek. Burada onCoinCollected diyorum. Soru işareti nokta deyip invoke diyorum. Buradaki soru işaretinin anlamını bilmeyenler için buradaki soru işareti null check yapar. Yani eğer benim buradaki action'ım null değilse demek oluyor. Eğer nullsa zaten burada hata verecektir bana. Eventler onu da engellemiş oluyor. Sadece tek bir soru işaretiyle burada null olup olmadığını bize otomatik olarak kontrol ettirebiliyor. Burada action'lar jenerik tiplerdir. Yani action'ların içine istediğiniz parametreyi girebilirsiniz. Fakat ben burada herhangi bir parametre girme ihtiyacı duymuyorum. İlerleyen zamanlarda eventlerinizde parametre girme ihtiyacı duyabilirsiniz ve zaten event videomda ayrıntılı olarak bu parametre olayları da anlattım. O videoya da mutlaka bakmayı unutmayın. Şimdi geldim, ben burada eventimi ateşledim ve bu eventime artık subscribe olmak istiyorum. Yani observerlarım tarafından gözlemlemek istiyorum bunu. Öncelikle gelelim coin UI'mizi incelemeye başlayalım. Coin UI'mda gördüğünüz gibi bir tane text component'i var, bir tane de integer var. Burada coin count'u burada tutmam çok doğru değil ama demo olduğu için böyle yapmaya karar verdim. Yani normalde coin'imizi tabii ki burada hesaplamıyoruz ama şimdilik burada böyle yaptığımızı varsayalım. Ben burada ilk önce eventime abone olmak istiyorum. Eventime bağlanmak istiyorum. Observe'lemek, gözlemlemek istiyorum. O yüzden geliyorum, onEnable fonksiyonunu çağırıyorum. Bu arada eventlerinizi onEnable'da, start'ta veya awake'de çağırabilirsiniz. Best practice, yani en iyi yöntem onEnable diye söyleniyor. Ama ben de çoğu zaman kodlarımda start'ta çağırıyorum açıkçası. Ama hepsiyle çağırabilirsiniz. Burada script execution order dediğimiz scriptlerin çalışma order'ını bozmadığınız sürece bir problem çıkmayacaktır. Burada ben geliyorum, diyorum ki player interactions nokta onCoinCollect diyorum ve artı eşittirle buna abone oluyorum. Daha sonra burada isimlendirmeme dikkat etmem lazım. Çünkü Observer'ın en önemli dezavantajı isimlendirme oluyor. Siz isimlendirmenizi düzgün yapmazsanız Observer'ın nereden geldiğini anlayamıyorsunuz bir süre sonra. Çok fazla eventiniz olmuş oluyor ve neyin nereden geldiğini, kimi gözlemliyorum şu an, hangi script'i gözlemliyorum, onu çözemiyorsunuz. Bu yüzden ben genellikle ilk önce script ismimi yazıyorum. Yani buraya player interactions diyorum. Daha sonra onCoinCollected diyorum. Ve bu sayede aslında scriptlerimin arasındaki o ne kadar çok eventim olursa olsun neyin nereden geldiğini daha iyi anlamış oluyorum. Bunu kontrol noktayla çağıralım ve bana bir tane yeni fonksiyon oluştursun. Daha sonra bunu gelip onCoinCollected'la artık işim yok. Bunu buraya alalım ve onCoinCollected'ı tamamen silebiliriz. Ve son olarak burada onDisabled'da benim unsubscribe olmam lazım eventime. Hemen geleyim, onDisabled'da da unsubscribe olayım eventime. Şu anda ben kesinlikle ve kesinlikle Player Interactions'ımda Coin UI'ımı birbirine bağlamamış haldeyim. Ama ben coin topladığım zaman benim UI'ımın güncellendiğini hep beraber göreceğiz. Hatta isterseniz Unity'ye gelip bir inceleyelim. Oyunumu başlattım. Ve coin'imi aldığım zaman buradaki coin text'imin güncellendiğini görüyorum. Yani benim eventim şu anda düzgün bir şekilde çalışıyor. Şu anda audio yapmadığımız için ses gelmedi. Hemen isterseniz gelin audio'muza da aynı şeyi yapalım. OnEnable fonksiyonunu çağıralım ve eventimize subscribe olalım. Ve burada ben gördüğünüz gibi şu anda aynı işlemi burada da yaptım. Son olarak OnDisabled'da unsubscribe olayım eventimden ve benim burada yapmam gereken işlem de bitti. Eventler zaten kullanması çok kolay yapılar gerçekten ve buradaki tightly coupled işlemimizi tamamen loosely coupled'a çeviren durumlar. Tabii bizim örneğimiz tek bir coin'i toplama üzerine, o yüzden kodlaması çok basit oldu. Ama oyununuzda herhangi bir olay olduğunda eventleri kullanabilirsiniz. Yani coin toplama, canınız indi, düşmana vurdunuz gibi gibi her şeyde aslında eventleri kullanabilirsiniz ve kullanmalısınız da zaten. Çünkü kodlarınızın arasındaki o bağlanmayı engelliyor ve ilerleyen zamanlardaki o bug'lardan, error'lardan sizi kurtarmış oluyor ve en önemlisi temiz kod yazmış oluyorsunuz. Deneyelim şu anda Unity'ye geri gelip son halimizi ve şu anda oyunumu başlatıyorum. Coin'imi aldım, sesim geldi ve UI'm updatelendi. Observer Pattern'in aslında gücünü burada görmüş oldum. Oyunumda hiçbir şey değişmedi fakat kodlarımı birbirinden bağımsız hale getirdim ve Observer Pattern'i eventlerle güzel bir şekilde kullanmış oldum. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Bu tarz videoların devamı için abone olabilirsiniz ve Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.